Karıncalanıyor yine ya. Harekete çıksa karıncalanıyor seninki herhalde. Hareket etmeden kıramıyor musun?
Beyit geldi.
Yırtıldın gibi.
26. 26. Ben de T'de.
Sit.
Tufan. Ya kaskım da patlıyor. Vurma vurma kardeşim. Yok kanka. Ben baş...
Ömer kaçıyor.
Tufan yapma.
Tekliğe vur.
Potum yok. Basamıyorum. Tufan Berksen anında atıyor bak. Tufan bak vurma vurma.
Ne?
Oğlum. Sizin o ananı siktim.
La client açtın.
Allah çarpsın açmadım.
Lan zehir nerede?
Alt F10 basarım.
At gökümü.
Ananı sikeyim. Ya yok kanka, Allah çarpsın yok kanka.
At etimi. At etimi. At etimi. Etimi at. Editimi atıyor musun?
Orospu çocuğu.
Editimi at. Editimi at. Arınıyor.
Ah dur vurma. Vurma.
Arınıyor. Yes.
Kanka Allah çarpsın 90 hepsine ya.
Yani şansımız var. Aldık. Ben de gireyim ona ya.
Sonunda öldü.
Sen. Altın iki sen.
22
Kanka.
Orospu çocuklara.
19
Gelemedim bu arada.
Yat aşağı.
Allah çarpsın bir şey var.
Ananı siker.
Var oğlum salak biraz bekliyor eşeğin oğlu.
Ya.
Anası sikişken şey şikayet edeceğim orospu.
Allah anasını ya git şikayet et. Ananı bacını sikeyim ben senin mal orospu çocuğu.
Ya bastım alt F10'a da etsin şikayet ama.
Trollüyor diyor.
Almıştım.
Manipüle ediyor bir de. Ya ben burada ölürsem. Bak sal sal sal. Ne yapıyorsun?
Sakin ol kanka, sakin ol.